Merhaba arkadaşlar. Barış Bulum hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bu mod benim büyük kanalımın arkadaşlar en çok ve en çok izlenen arkadaşlar istedim. Mod arkadaşlar. Bu mod çok efsane mod arkadaşlar. Yani nasıl söyleyeyim, bayağı bir izlenmemiş arkadaşlar. Bayağı bir indiren oldu arkadaşlar bu modu. Yani tekrar sizlerle yani karşınızda olmasını istemiş arkadaşlar. Karşınızda olmasını istediğim için tekrar arkadaşlar modu paylaşıyorum arkadaşlar Barış Bloom'dan. Yani arkadaşlar bu mod eğer tekrar söyleyeyim 130.000, zaten ben sayısını demedim, yani izlenme sayısını 130.000 izlenme almış bir mod arkadaşlar. Yani bu modu ister inden ister oyun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tırmanmadı 5.90, kendini koruma altına aldı. Yani bu çok şey ediyor, sürtüyor. Bunu şuradan başlayalım. Şuradan gel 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 abi, gel gel gel. Arka arka gel. Topla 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 topla. Tamam. Gir şuradan. Tamam, denk. Bu sen biç. Arkadaşlar kendi biçin arkadaşlar, kendiniz oyna. Yani gayet size gali yani oynama şey falan. Büyük traktörde, küçük traktör motor her şey bunlar var. Daha da var işte orada, dur. Bakın. Yani. Yani şurada var ya, ben yalan atmıyorum, var ya. Modlar var. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Linki arkadaşlar Telegram'dan vereceğim. Bazen arkadaşlar buradaki link açılmıyor, sıkıntı veriyor arkadaşlar. Eğer ki buradaki link bozulursa yine tekrardan hani cidden veririz yani, tekrar belki elim boş olursa yani bu modu tekrar bir paylaşalım arkadaşlar videosuna beraber. Yani orada linki paylaşın. Arkadaşlar Telegram kanalına üye olun. Orada alın ya, Allah Allah. Bu da zaten bu kanalda bir abone olun. Like atın. Denk ya dayı. Değil mi? Kamyonlar modlarında işte bunlar var işte. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet. Görüşürüz.